Merhaba arkadaşlar. Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle şam tatlısı yapacağız. Mersin Tarsus bölgesinde ismi şam tatlısı olarak geçse de bazı bölgelerde ismi şambali tatlısı olarak da geçiyor. Şambali tatlısı genellikle irmikten yapılıyor. İçinde un yok, yağ yok, yumurta yok. E, lezzetli bir tatlı. Sizinle paylaşmak istedim. Her yörenin tarifi farklı ama lezzeti hemen hemen aynı olan bir tatlı çeşidi. Kış aylarında, Ramazan aylarında çok kolay bir şekilde evde yapabileceğiniz ve sunabileceğiniz bir tatlı. Haydi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar şam tatlısını hamurunu yoğurmak için irmiğimizi bir kaba döküyoruz. Kaba döktükten sonra içine ben e, yaklaşık bir çay kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı da karbonat attım. Yani bir paket bir paket de diyebiliriz. Bir paket karbonat, bir paket de kabartma tozu attım içine. Karıştırdım. Şimdi içine toz şekerimizi ekliyoruz. Bir su bardağı toz şeker ekledim. Bir su bardağı daha toz şeker ekliyorum. Evet arkadaşlar. iki su bardağı toz şeker ekledim. Ee, irmiğim de yaklaşık beş su bardağı irmik vardı. Yani yaklaşık bir, bir kiloya tekabül ediyor. Arkadaşlar bunu toz ürünleri kattıktan sonra şöyle bir karıştıralım. Bir su bardağı yoğurt ekliyorum arkadaşlar. Yarım su bardağı kadar tekrar yoğurt ekliyorum. Bu da yaklaşık üç yüz gram yapıyor gram ölçüsüyle hesaplarsak. Bir su bardağı da sütüm var. Sütü ekliyorum. Malzemelerimiz bu kadar. beş su bardağı irmik, iki e, su bardağı toz şeker, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı karbonat, bir buçuk su bardağı yoğurt, bir su bardağı ise süt ekledik. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. kırka otuz baklava tepsileriniz varsa veyahut da onun boyutlarında kırka otuz borcam da olabilir. Onlara e, dibine yağ sürerek süt ekleyeceğiz. Ekler, eklemeden önce baklavalı tavamızın altına tereyağı sürebiliriz. Lezzet katar. Ee, hem de sunumda size rahatlık sağlaması için. Şimdi yavaş yavaş ekleyelim.
Arkadaşlar irmiğimizi baklavalık tepsimize iyice yaydıktan sonra şöyle bir kasede yoğurdumuzu karıştırıp düzlemesi için, yani pürüzsüzlük almaması için kullanabiliriz ters tarafıyla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi irmiğimizi baklava tepsisine dağıttıktan sonra e, kaşık yardımıyla üzerini pürüzsüz bir hale getirdik. Yarım saat dinlendikten sonra bu şekilde kuruyacak üzeri hafiften. Daha sonra bıçağımızla e, istediğimiz şekilde kesip süsleyebiliriz. Biraz da pekmez süreceğiz kızarması için. Daha güzel bir şekil alacak. Ondan sonra fırına atacağız. Fırınımızı yüz yetmiş dereceye getirip öyle atalım. Soğuk fırına atmamaya dikkat edelim. yüz yetmiş derecede ortalama otuz beş kırk dakika piştikten sonra sunum, e, şerbetini ekleyip sunuma hazır edebiliriz. Evet arkadaşlar, dinlendirmeye bırakmıştık. Yarım saat dinlendikten sonra üzerine hem kızar, kızarması için, daha güzel kızarması için, hem de tadı oluşması için, tadına lezzet katması için pekmez sürelim. Evet arkadaşlar, her tarafı güzelce renklendirdikten sonra pekmezle şimdi kesim ve süslemeye yavaş yavaş geçelim. Tercihe göre nasıl keserseniz, sunumunuz nasıl olursa ona göre kesebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, fıstıkla güzelce süsledikten sonra yüz yetmiş derecede ısıttığımız fırına atmak üzere tepsimize alıyoruz. Görüyorsunuz çok güzel bir görünüm oluştu. Şöyle detaylı şekilde size göstermek istedim. Şimdi fırınımıza atalım. Yaklaşık otuz otuz beş dakika boyunca pişime bırakacağız. Daha sonra şerbetini ekleyeceğiz. Fırınımıza attık arkadaşlar. Arkadaşlar, şam tatlımızı fırına attıktan sonra beş su bardağı şeker, beş su bardağı su kattıktan sonra tencereye karıştırıyoruz. Bir çeyrek limonumuzu da sıkalım içine. Şimdi tüpün üzerine alalım. Evet arkadaşlar, şam tatlımızı sıcak sıcak çıkardık. Şimdi tekrardan dilimlediğimiz yerlerden hızlıca kesip şerbetini ekleyeceğim. Piştiğinde kabarmalar olduğu için dilimlediğimiz yerlerden biraz kaymış olabilir. Hiç önemli değil. Tekrardan güzelce kesiyoruz. Şerbetimi de hemen şöyle yana bırakıp Şerbetimiz sıcak. Şam tatlısını da yeni çıkardık. Sıcak sıcak. Güzelce yayalım arkadaşlar. Tüm şerbetimizi boşalttıktan sonra arkadaşlar yaklaşık yarım saat bir saat şerbetin çekmesini bekleyelim. Üzerine isterseniz kapatabilirsiniz daha iyi çekmesi için. Bir tepsiyle veyahut da kaplayacak bir malzemeniz varsa onunla kaplayabilirsiniz. Yarım saat bir saat sonra çektikten sonra sunuma hazırlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şerbetimizi güzelce çekmiş. Şimdi sunuma hazırlayalım. Şam tatlımızı çok güzel görünüyor. Evet, kıvamını göstermek için size çok güzel görünüyor. Bir de tadına bakayım. Çok lezzetli olmuş. Siz de evde denersiniz umarım. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel görünüyor. Herkese şimdiden afiyet olsun. Haftaya yeni bir video ile buluşmak üzere. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.